Kemal Sunal ile tanışma. Televizyonda bir güldürü filmi başlamıştı. Özlem Barış'ı arayarak televizyonda Kemal Sunal'ın filmi başladı, haberin olsun dedi. İkisi de onun filmlerine bayılıyorlardı. Barış öyleyse ya sen gel ya ben geleyim de birlikte izleyelim diye önerdi. Ya da en iyisi sen gel. Tamam hemen geliyorum. Barış filmin oynadığı kanalı açarken Özlem yandaki daireden çabucak geldi. Birlikte filmi izlemeye başladılar. Sık sık kahkahalar atıyorlardı. Filmin ortalarına doğru Barış'ın annesiyle babası eve geldiler. Doğan Bey, merhaba çocuklar, bakıyorum da keyfiniz yerinde dedi. Evet baba dedi Barış, Kemal Sunal'ın filmini izleriz de keyfimiz yerinde olmaz mı? Doğan Bey eşine bakarak, Pınar ne kadar ilginç değil mi dedi. Kemal Sunal filmleri çocukları hiç bıktırmıyor. Daha önce izlememe karşın bazen benim bile yeniden izlediğim olmuştur. Pınar Hanım, evet dedi. Tekrarı en çok izlenen filmler onunkiler. Buna karşı ne zaman yayınlansa yine de izleyiciyi ekrana bağlıyor. Henüz genç yaşta ölmesine çok üzüldüm. Kim bilir daha ne güzel filmler üretecekti. Özlem merakla filmlerde çok komik biri dedi. Ama gerçekte çok ciddiymiş diyorlar. Doğru mu acaba? Kesinlikle doğru dedi Doğan Bey. Bir rastlantı sonucu bir filminin çekimine tanık olmuştum. Kamera önüne geçince olabildiğince komikti. Ama çekimlere ara verilince tam tersine oldukça ciddi ve disiplinliydi. Pınar Hanım, ben böyle aktörlere saygı duyuyorum dedi. Hani televizyonlarda bazı komedyenler var ya, birçoğunu sevemiyorum. Komik bir şey söylüyorlar, tamam. Ama izleyiciden önce kendileri kahkahalarla gülmeye başlıyorlar. Normal yaşamlarında şımarık davranıyorlar. Doğan Bey ekrana bir göz attıktan sonra eşine bakarak, neyse hanım, çocukların dikkatini daha fazla dağıtmayalım da filmlerini izlesinler dedi. Barış gülerek, demin dediğiniz gibi bu da bir tekrar filmi dedi. Daha önce sanırım 2 kez izlemiştim. Ama yine zevk alıyorsun değil mi? Evet. İyi ya işte. Rahatça izleyin. Doğan Bey kendi çalışma odasına gitti. Pınar Hanım da rutin işlerine başlayınca salon yine çocuklara kaldı. Film bittikten sonra Özlem, aklıma ne geldi biliyor musun dedi. Barış gülümseyerek, biz gerçek arkadaşız dedi. Aklına ne geldiğini bilmemek olur mu? Bil öyleyse. Daha önce de aklımızdan geçenleri sormuştuk ve her seferinde bilmiştik. Çünkü hepsi geziyle ilgiliydi. Özlem güldü. Evet, bu kez de aynı. Kemal Sunal'la tanışma gezisi yapmak istiyorum. Anlamıştım zaten. Ben de aynısını düşünmüştüm. Daha ne duruyoruz öyleyse? Haydi gidelim. Barış'ın çalışma odasına gittiler. Barış dolaptan gözlüğü çıkardı, arkadaşına verdi. Özlem, ne yani? Geziyi bu kez ben mi hayal edeceğim diye sordu. Bir sakıncası mı var? Yo, tamam gidelim. El ele tutuşup gözlerini kapattılar. Özlem gözlüğü gözüne taktı. Gitmek istediği yerin hayalini kurarken yine tuşa bastı. İki arkadaş gözlerini açtıklarında kendilerini bir ormanda buldular.
Özlem şaşkın şaşkın çevresine bakınırken "Bu da ne?" diye bağırdı. Böyle bir yer hayal etmemiştim ki. Barış da çevresine ilgiyle bakınırken neler hayal etmiştin diye sordu. Kemal Sunal'ın yüzünü düşünerek tuşa basmıştım. Bir film stüdyosunda gözlerimizi açacağımızı sanıyordum ama ıpıssız bir yerdeyiz. Issız olmasına rağmen vahşi bir orman değil burası. Bak ileride masalar var. Demek ki buralara pikniğe geliniyor. Belki biraz sonra birileri gelecektir. Haydi şöyle yürüyelim bakalım neler göreceğiz. Özlem gözlüğü Barış'a verdi. Barış gözlüğü dikkatle cebine koyup fermuarını kapattı. El ele tutuşarak yürümeye başladılar. Çok geçmeden karşıdan gelen birisiyle karşılaştılar. Özlem büyük bir heyecanla "Barış, şu gelen o değil mi?" diye sordu. Evet, hem de ta kendisi. Kemal Sunal. Gerçekten de Kemal Sunal. Tek başına sakin sakin yürüyordu. Barış duygusal bir ses tonuyla, "Gerçek yaşamda yıllar önce öldü ama şu anda işte karşımızda, canlı" dedi. Özlem bakışlarını ondan ayırmadan "Ormanda tek başına ne yapıyor olabilir ki?" dedi. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Yanına gidip onunla tanışmak, soruyu ona sormak. Heyecanla onun yanına gittiler. Kemal Sunal da onları görmüştü. Ormanda iki çocuğun tek başlarına dolaşmasına şaşırmış gibiydi. Özlem saygılı ama oldukça heyecanlı bir sesle "İyi günler efendim" dedi. "İyi günler" dedi Barış da. Kemal Sunal durup onlara baktı. "İyi günler çocuklar. Henüz çok küçüksünüz. Yalnız başınıza ormanda gezinmeniz doğru mu?" Barış böyle bir soruyu bekliyor olsa gerek düşünmeksizin "Ailemiz yakında efendim" dedi. "Özlem arkadaşımla birlikte gezintiye çıkmıştık." Kemal Sunal "Adımı bildiğine göre beni tanıyor olmalısın" dedi. Barış ona hayranlıkla bakarken "Tanımamak mümkün mü efendim" dedi. "Her zaman filmlerinizi izliyorum. Filmlerimi seviyorsunuz öyleyse." Özlem araya girerek "Sadece biz mi? Herkes seviyor" dedi. "Bunu siz de bilirsiniz zaten." Kemal Sunal tatlı tatlı güldü. "Bilmez miyim? Peki efendim, bu ormanda siz tek başınıza ne yapıyorsunuz?" diye sordu Barış. Tek bir koşulla yanıt verebilirim. Barış şaşkınlıkla boş boş ona baktı. Kemal Sunal ciddileşerek "Bana efendim ve siz demekten vazgeçmelisin. Kemal amca demen yeterli. Sen de Özlem, anlaştık mı?" Özlem şaşırarak "Aa, benim adımı nasıl bildiniz?" diye sordu. Yanıtı Barış verdi. "Akıllım, az önce ben söylemiştim ya." Sonra Kemal Sunal'a bakarak "Kemal amca, benim adım Barış" dedi. "Çok güzel bir ad. Umarım adın gibi bir davranışların vardır." Özlem, "Barış çok barışçı çocuktur" diye açıklama yapma gereği duydu. Kavgayı sevmez, kavga edenleri barıştırır. Kemal Sunal ikisini de saçlarını okşarken "Aferin çocuklar" dedi. "Güzel ülkemiz sizin gibi güzel çocukların artmasıyla daha da güzelleşecektir."
Barış keyifle gülümsedi. Teşekkür ederim efendim. Kemal amca, siz, yani sen ormanda tek başına ne yapıyorsun diye sormuştum. Kemal Sunal çenesiyle az önce geldiği yönü işaret ederken az ötede film çekiyoruz diye karşılık verdim. Birkaç sahnem tamamlandı. Şu anda benim içinde bulunmadığım sahneler çekiliyor. Az sonra yine benim sıram geldiğinde çekimlere katılacağım. Özlem gözleri parlayarak oh ne kadar ilginçtir kim bilir dedi. Kemal Sunal ona sevgiyle bakarken gelip izlemek ister misiniz diye sordu. Çocuklar aynı anda evet diye bağırdılar. Birlikte film çevrilen yere gittiler. Film ekibindekiler büyük bir ilgiyle bakışlarını çocuklara diktiler. Gençten bir adam Kemal Sunal'a bakarak Kemal abi bu çocuklar da kim? Sevgili yönetmenim, bunlar ormanın çocukları, şimdi de benim arkadaşlarım. Yönetmen, oyuncular ve diğer çalışanlar çocukların çevresini sardılar. Özlem oyunculardan birine sevgiyle bakarken sizi tanıyorum dedi. Siz Meral Zeren'siniz. Kemal amca ile ikinizin çok filminizi izledim. Meral Zeren çok mutlu olmuştu. Yaklaşıp onun elini tuttu. Çok teşekkür ederim. Bizim en büyük mutluluğumuz sizlerin sevgisi. Oyunculardan biri Özlem'in yanağını okşarken başrol oyuncularını tanıyorsun da beni tanımıyor musun yani dedi. Kırılmış gibi bir ses tonuyla. Özlem ona dikkatle bakarken tanıyorum tabii dedi. Tanıyorum da adınız dilimin ucunda ama getiremedim. Barış araya girerek siz Halit Akçatepe'siniz dedi. Evet evet diye araya girdi Özlem. Siz Halit Akçatepe'siniz. Sizi de çok seviyorum. Teşekkür ederim dedi Halit Bey çocuksu gülüşüyle. Çocuklar ilk kez bir film seti görüyorlardı. Yere raylar döşenmiş, üzerine ayaklı kamera konmuştu. Bazı görevlilerin elinde ışığı toplayıp yansıtan parlak levhalar bulunuyordu. Bir kenarda oyuncuların giyimiyle makyajıyla ilgilenen görevliler vardı. Yönetmen Kemal Sunal'a saygılı bir sesle "Kemal abi, yine sizin sahneye sıra geldi" dedi. "Meral Hanım'la sete girer misiniz lütfen?" Filmin çekimi başladı. Barış'la Özlem çok heyecanlanmışlardı. Bir kenarda durup gözlerini kırpmadan çekimi izlemeye başladılar. Kemal Sunal ile Meral Zeren iki sevgiliyi canlandırıyorlardı. Meral Zeren Kemal Sunal'a baygın baygın bakarak "Saffet" dedi. Kemal Sunal içini çekip ağzını yayarak "Emine" diye karşılık verdi. Barış büyük bir şaşkınlıkla "Özlem, Kemal amcadaki değişime bakar mısın?" dedi. Yüzü ağzı bakışları nasıl da değişti. Evet, az önceki o ciddi yüzlü adam gitti, yerine dişlerini ortaya çıkararak sırıtan biri geldi. Tıpkı babamın dediği gibi kamera önünde bambaşka, çekim dışında bambaşkaymış. Filmlerinde göründüğünden bile daha sevimliymiş. Şimdi onu çok daha fazla sevdim. O sırada gökyüzü kara bulutlarla kaplanmıştı. Yağmur ha yağdı ha yağacaktı. Film ekibini bir telaş aldı. Kemal Sunal yönetmene "Orhancığım, dış çekimler bugünlük bu kadar sanırım" dedi. "Gidip iç çekimleri tamamlayalım."
Barış bulutlara bir göz attıktan sonra Kemal Sunal'a yaklaşarak "Kemal amca, izninle biz ailemizin yanına gidelim" dedi. Kemal Sunal eğilip onları yanaklarından öptükten sonra "Sizinle tanıştığımıza çok memnun oldum arkadaşlar" dedi. Arkadaşlar, bu sihirli sözcük iki arkadaşı çok mutlu etti. İkisi birlikte büyük aktöre sarıldılar. Barış ona sevgiyle bakarken "Seni çok seviyoruz" dedi. "Seni asla unutmayacağız" dedi Özlem de. "Hoşça kal Kemal amca." Güle güle çocuklar, sakın bir yerde oyalanmayın da doğruca ailenizin yanına gidin. Çocuklar oradan ayrılıp koşarak ağaçlar arasında kayboldular. Baş başa kaldıklarında Özlem, "Yağmur başlamadan evimize gidelim" dedi. Barış gözlüğü cebinden çıkardı. El ele tutuşup gözlerini kapattılar. Barış evini hayal ederek gözlüğünün mini tuşuna bastı. Tam o anda bardaktan boşalırcasına yağmur yağmaya başlamıştı.